Bakan Işıkhan'dan kritik açıklama. Memur, emekli ve asgari ücret zammı. Asgari ücretli çalışanı, memuru, emeklisi Ocak iki bin yirmi dört zammını beklerken Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'dan dikkat çeken bir açıklama geldi. Milyonların gözü yeni yılın yaklaşması ile maaş zamlarına çevrildi. Asgari ücretli çalışanı, memuru, emeklisi Ocak iki bin yirmi dört zammını beklerken Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'dan dikkat çeken bir açıklama geldi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan katıldığı bir sempozyumda milyonların gelirini yakından ilgilendiren kritik açıklamalarda bulundu. Bakan Işıkhan asgari ücret, memur ve emekli zammı için büyüme mesajı verdi. Refah artışına dikkat çekti. Son yirmi bir yılda çalışma hayatının yapısal sorunlarının çözümüne yönelik çok ciddi adımlar attıklarını vurgulayan Işıkhan, şöyle konuştu. Önce uluslararası standartlara uygun şekilde mevzuatımızı düzenledik. Yasal düzenlemeler yaparak sendikalaşmanın önündeki engelleri kaldırdık. Salgınlar, yangınlar, depremler ve bunlarla beraber gelen küresel finans krizleri gibi son yıllarda birçok ülkenin üstesinden kolay kolay gelemeyeceği bu zor zamanları büyüyerek ve gelişerek atlattık ancak kolay kolay yıkılmayacak sağlam ekonomik yapımız sayesinde her şeye rağmen büyümeye devam ediyoruz. Bu şartların sebep olduğu enflasyonun olumsuz etkilerine karşı hem çalışanımıza hem de işverenimize kalkan olmayı sürdürüyoruz.